Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün jüt kumaş ile runner yapacağız. Sizler de bu runner'ı çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu runner'ı daha önce yapmıştım. Sizlere göstermek için farklı bir dantel seçeneğiyle tekrar yapacağım. Malzemelerimiz dekoratif dantel, silikon tabancası, silikon, makas ve jüt kumaş. Jüt kumaşınızın boyunu ve enini masanızın uzunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Ben boyunu yüz elli santim, enini ise otuz beş santim yaptım. Kumaşın eninden tam ortasını ayarlayıp ne kadar sivri yapacağınıza karar verebilirsiniz. Ben ortalama yirmi altı santim yaptım iki kenarı da. Siz ne kadar sivri yapmak istiyorsanız sivrilik derecesini ayarlayabilirsiniz. Danteli jüt kumaşa sıcak silikon ile yapıştırıyoruz. Köşe kısımlarını katlayarak devam ediyoruz. İsterseniz kesebilirsiniz ama ben kötü durduğundan dolayı katlamayı tercih ettim.
Desenin belirli kısımlarından sıcak silikonu yapıştırdığınızda herhangi bir iz ya da silikon lekesi kalmıyor. Daha da sağlam olsun istiyorsanız eğer makine ipiyle de geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, runner'ımız bitti. Sizler de bu çok şık görünümlü runner'ı kolaylıkla yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.